Hemşirelik, el, yürek, beyin ve bilim ve sanattan oluşan bir bilim dalı diyoruz biz. Çünkü elini iyi kullanmalı, çünkü becerilere ihtiyacı var. Yüreğini iyi kullanmalı, çok güzel bir yüreği olmalı. Yine beynini çok iyi kullanmalı, çalışmalı. Dolayısıyla çok değişik tanımlar var tabii ki ama ben istiyorum ki çok kolay öğrensinler. Hemşirelik mesleği çok özveri isteyen, insana dokunma gerektiren, iletişimi gerektiren bir meslek. 2007 yasasından bu yana erkeklere de hemşire unvanı verilmesiyle beraber okullarımızda hızla erkek sayıları da artmaktadır. Biz Türkiye'de ilk kez bütünleşik yüksek lisans kavramını oturtan bir okuluz. Yani öğrencilerimiz belli bir başarı oranını tutturdukları takdirde 3. ve 4. sınıftan itibaren yüksek lisansa başlamakta ve okul bittikten sonra bir yılda tezlerini tamamlayarak 5 yılda yüksek lisans mezunu olabilmektedir. Ve bu bizim için oldukça iyi bir ayrıcalıktır. Aynı zamanda çift anadal yan dal yapıyorlar. Yine istedikleri takdirde birinci sınıfta belli bir ortalamayı tutturdukları takdirde fizik tedavi, beslenme gibi bölümlere geçebiliyorlar. Geçen yıl mezunlarımızın %95'i kendi hastanelerimizde çalışmakta. O yüzden kendi iş imkanımızı kendimiz sağlıyoruz. Zaten hemşirelik mesleği şu anda altın çağını yaşayan bir meslek. Öğrenim ücretlerimiz diğerlerine göre daha düşük. Burs imkanlarımız daha iyi. Öğrenciler çok nitelikli bir şekilde eleştirel düşünebilen, kendi ayakları üzerinde özgüvenli durabilen birer birey şeklinde mezun olmuş oluyorlar. Medipol'de öğrenci olmak ayrıcalık. O yüzden biz herkesi üniversitemize, Medipol Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Merhaba, ben Elif Üner. İstanbul Medipol Üniversitesi Hemşirelik 3. sınıf öğrencisiyim. Medipol Üniversitesi'nde 1. sınıfın sonunda yatay geçiş ile geldim. Yatay geçiş yapma sebebim öncelikle bütünleşik yüksek lisans eğitim programıydı. Bütünleşik yüksek lisans Medipol Üniversitesi'nin Türkiye'de ilk olarak öğrencilerine sunduğu bir eğitim programı. 2. sınıfın sonunda ben de bu eğitim programına başladım. Mezun olduktan sonra 5. sınıfın sonunda uzman hemşire olarak mezun oluyoruz.
Bu süreçte Medipol Üniversitesi danışman hocalarımızla beraber çeşitli bilimsel çalışmalarda, Türkiye'nin her yerinde gerçekleşen kongrelerde bizleri maddi manevi olarak destekliyor. Bu donanımla ben de mezun olduktan sonra Türkiye'nin ilk vakıf üniversitesi Medipol Mega Hastaneler Kompleksinde çalışmayı düşünüyorum.
Merhaba, ben Esra Cihan. İstanbul Medipol Üniversitesi Hemşirelik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Üniversite seçimimde eğitim öğretim kalitesi ve sıcak bir ortamın olması benim için önemliydi. Bu yüzden Medipol ilk tercihimdi. Güçlü akademik kadrosu ve staj olanakları ile kendimi mesleğime hazır hissedebileceğim bir üniversite. İnsanın doğumundan ölümüne kadarki yaşamında bütüncül bakımı sağlayabilmem için Medipol Eğitim Sağlık Grubu'nun bizlere sağladığı donanımlı laboratuvarlar ve son teknolojiye sahip hastanelerle bizlere destek oluyor. Mezun olduktan sonra planlarımın arasında lisansüstü eğitimime başlayıp kendimi devamlı geliştirerek hastalarıma kaliteli bakım verme vardır. Medipol Üniversitesi'nin sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacağından emin olabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben Baha Onuk. İstanbul Medipol Üniversitesi Hemşirelik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Artık yasa olarak erkeklerin de bu mesleği yapma şansı tanındığından tercihim sağlık alanına yöneldi. Medipol, sağladığı eğitim imkanlarının yanında sosyal sorumluluk projeleri ve aktivitelerde de bizi desteklemektedir. Sınıf arkadaşlarımla beraber kurmuş olduğumuz hemşirelik kulübünde de birçok bilimsel ve sosyal aktivite gerçekleştirmekteyiz. Sağlık alanında bilgi ve deneyimiyle yanımızda olan Medipol, mezun olduktan sonra da sağladığı iş imkanlarıyla doğru bir tercihtir. Medipol Üniversitesi beklentilerinizi karşılayacağınızdan emin olabilirsiniz. Aramıza bekleriz.
Merhaba, ben Rabia Yaman, Medipol Üniversitesi Hemşirelik Bölümü 2014 mezunuyum. Şu anda kardiyovasküler cerrahi yoğun bakım ünitesinde hemşire olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda Medipol Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Medipol ailesinin bize sunduğu imkanlarla iş kaygısı yaşamadan profesyonel meslek hayatımıza yön vermekteyiz.
Merhaba, ben Şeyma Aslanbay. Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü 2014 mezunuyum. Medipol Üniversitesi ilk mezunlar arasında yer almaktayım. Medipol Üniversitesi'nin bana verdiği birçok fırsattan yararlanma fırsatım oldu. Bunların en başında Bütünleşik Yüksek Lisans Programı'na katılmam oldu. Lisans programının 3. sınıfında Bütünleşik Yüksek Lisans Programı'na başladım ve şu an tez aşamasındayım. Medipol Üniversitesi beni kariyerimde birçok yere getirdiği gibi çalışma hayatında da bana çok şey kattı ve katmaya devam ediyor. 9 ay genel yoğun bakım hemşireliği yaptıktan sonra enfeksiyon kontrol hemşireliğine geçtim.
Ve şu an sahada enfeksiyon kontrol hemşiresi olarak çalışmaktayım. Ben de bir zamanlar sizin sıralarınızda otururken şu an Medipol ailesinde olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.